Refakatsiz kalan çocuğun korunmasına ilişkin hizmetler ancak devlet tarafından ve yargı kararına dayalı olarak yapılabilir. Bu hizmetin protokol adı altında yapılan düzenlemelerle özel kişilere, vakıf ya da derneklere verilmesi asla mümkün değildir. Bu durumdaki çocuklarla ilgili tüm iş ve işlemlerde çocukların üstün yararlarının gözetilmesi ve en yüksek koruma hizmetlerinden yararlandırılmaları devletin temel görevleri arasındadır. Çocukların sosyal hizmet kuruluşları dışında tutulmasının hukuki ve cezai sorumluluğu olacaktır. Buradan tüm kamuoyuna bu konunun takipçisi olacağımızı duyurmak istiyoruz. Deprem bölgelerinde arama ilanı verilen ve refakatsiz çocuklara ilişkin yapılan çalışmaların bir an önce şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılması ve depremden etkilenen bu çocukların maruz bırakıldıkları hak ihlallerinin önlenmesi gerekmektedir. Bu ihlallerin sonuçlarının onarılmasının devletin birinci yükümlülüğü olduğu da unutulmamalıdır. Bir an önce depremde ailesinin tamamını kaybeden çocukların durumuna yönelik ciddi bir takip sistemi kurulmalıdır.